Allah onun mutsuzluğunu göstermesin bize.
Ben Türkan'ı sevmiyorum anne.
Kızımız iyi evlilik yaptı Sadıkçığım. Maşallah şanslı çocuk.
Sen istiyorsan davayı açabilirsin. Ben imzayı atmayacağım.
Baba ben de baba oluyorum.
Bu saçmalığa derhal bir son vereceksin.
Türkan hamile mi?
O çok heves ettiğiniz torununuzu ben vereceğim kucağınıza.
Belki bir gün çekip gideceğim. Ama bu kendi kararımla olacak. Sen de incineceksin. Artık karşında oradan oraya çekiştirdiğin, sürüklediğin Türkan olmayacak.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.